Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Kusura bakmayın, işlerimden dolayı sizlerle geç birlikte oluyorum bu ara. İşlerim çok yoğun arkadaşlar. Bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey emekli olacak mısınız? Arkadaşlar benim 28 yıl 11 ay hizmetim var. Allah izin verirse aklım el verdiğince, dilim döndüğünce çalışmaya devam edeceğim. Emeklilik çok fazla <laughs> düşünmüyorum ama yoğun bir tempoyla da çalışıyorum. Bir yandan da borsayı takip edip sizlere havadis yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şunu da uçak moduna alalım arkadaşlar. Çünkü bazen cızırtı falan oluyor. Üzülüyorum sonra sizlere kaliteli bir yayın yapamadığımdan dolayı. Bugün Borsa İstanbul arkadaşlar yukarıda açtık. 11.565 ama ilk 2 saatte satış geldi. Acaba ikinci saat düzelir mi derken ikinci saatte de satış geldi. Üçüncü ikinci saatte de satış geldi. Dördüncüde de beşincide de en büyük son saat grubunda özellikle 5 ile 6 arasında çok sert bir satış geldi. Ve son 17'ye kadar sanırım trendde bir bozulma yoktu ama 17'den sonra trend maalesef bozuldu ve sata döndü trend. Yani teknik sata döndü. Yani bu ne demek teknik sat? Yani bütün malımızı mülkümüzü satacak mıyız? Hayır, öyle bir şey değil. Şöyle bir şey arkadaşlar. Yani yaklaşık bir 10 iş günü yeni bir zirvenin olmadığı muhakkak. Yani 10 iş günü, en az 10 iş günü yeni bir zirve görmeyeceğimiz muhakkak arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 11.565 ile sabahleyin açtık ve kapanışı doğru 11.359 puana kadar düştük. %1.48'lik bir düşüş vardı Borsa İstanbul'da. Şöyle bakayım arkadaşlar kaçta kapattık? 11.359 günün dibiyle kapattık. 134 milyar 669 milyon 627 bin 951 TL'likte bir işlem hacmi vardı. Şimdi yurt içi ve yurt dışı haberler de var Borsa İstanbul'u etkileyen. Şimdi tabii hisse bazlı konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Hisse bazlı gerçekten çok şey oluyor. Genel konuşalım. Genelde bizim borsanın üzerindeki en büyük ağır sebeplerden, ağır yüklerden bir tanesi faiz arkadaşlar. Dünkü videomda bundan biraz bahsettim. Bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey ilk defa sizi bu kadar işte mevcut hükümete ve politikalarına karşı bu kadar tepkili gördüm diyen arkadaşlar da oldu. Aslında az bile tepki gösterdim arkadaşlar. Yani gerçekten bu faiz ortamı yenilir, yutulur, çekilir cinsten değil. Değil arkadaşlar. Bugün ne kadar sanayici varsa Türkiye'de, bakın bugünkü haberlerde ne kadar sanayici varsa hepsi bas bas bağırıyor. İTO'sundan ASO'suna, ASO'sundan ATSO'suna, ATSO'sundan ne bileyim bir sürü sanayici makine imalatçıları birliğine kadar hepsi Duman. Hepsi bir dokun bin ah işte. Yani artık patır patır şirketler dökülmek üzereler. Ciddi söylüyorum. Çünkü mesela bunlardan mesela ilk gelen İstanbul Sanayi Odası Başkanı Sayın Bahçıvan, İSO Başkanı, İstanbul Sanayi Odası Başkanı. Yani sanayide dedi, bakın çok ciddi bir karsızlık var dedi. Kar edemiyoruz dedi. Çok ciddi bir karsızlık var ve bu bizi çok derinden etkiliyor dedi. Bunun sebebini haddim olmayarak Sayın Bahçıvan'a açıklamak isterim sizlerin huzurunda. Sayın Bahçıvan, sanayide karın edilememesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi, bilançoya açıp baktığınızda aslında hasılatta bir sorun yok. Hasılatta bir problem yok. Hasılatlar iyi. Ama net karlılığa baktığınızda, bırakın net karlılığı, birçok kalemde zarar yazıyoruz. Zarar yazılıyor ve net karlılık düşüyor veya net karlılık net zarara dönüyor. Peki bu kadar mesela diyoruz ya, normalde şişe ilk 6 ayda 101 milyar TL hasılat yapmış arkadaşlar. Normalde ilk 6 ayda 101 milyar TL hasılat yaptığınız zaman hasılatın %26'sı net kar olması lazım. Şöyle baktığımda şişenin ilk 6 aylık karının 26 milyar 260 milyon TL olması gerekir. Oysa baktığımızda 3.9 milyar. Niye? İşte bunu açıklıyor. İSO Başkanı Bahçıvan bunu söylüyor. Sanayide karsızlık var. Bunun en büyük maliyeti finansman maliyeti. Peki neden finansman maliyeti veriyor şirketler? Çünkü faizler yüksek. Finansmana ulaşmak çok pahalı. Finansmana ulaşmazsan bir sanayi nasıl döner? Bir şirket nasıl döner? Siz kar ettiğinizi sanıyorsunuz ama finansman maliyeti çok yüksek olduğunda sizin yapmış olduğunuz karı o finansman maliyeti alıyor gidiyor. Yani tezgahı döndüremiyorsunuz. Tezgahı döndürmek çok pahalıya mal oluyor. Bunun en büyük ana sebeplerinden bir tanesi faiz. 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 Bu kadar net. Bu artık bunu Sağır Sultan duydu. Sayın Cumhurbaşkanı duymadım bilmiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, bakın buradan size sesleniyorum haddim olmayarak. Bu faizler inmek zorunda. Gerçekten sanayici kan ağlıyor, kan. Yatırımcı da kan ağlıyor, sanayici de kan ağlıyor, esnaf da kan ağlıyor, herkes kan ağlıyor. Bu faizlerin inmesi gerekiyor. Yani bunu daha kibar, daha bir mantıklı nasıl anlatabilirim bilemiyorum. Şimdi Ankara Sanayi Odası Başkanı, bakın Ankara Sanayi Odası Başkanı Sayın Ardış ne dedi? Ya arkadaş dedi, parasını faize yatıran adam dedi, rahat rahat oturuyor dedi. Bizler dedi çile çekiyoruz dedi sanayiciler olarak dedi. Dumanız dedi. Kazandığımız paranın dedi faizi, kazandığımız parayı sanayici olarak faize versek bir razıyız diyor.
Öyle bir durumdayız ki kazanmış olduğumuz paranın karşılığı almış olduğumuz kredinin finansman maliyetini karşılamıyor. Bunu kim söylüyor? Ankara Sanayi Odası Başkanı söylüyor. Bitti mi? Bitmedi. Bitmedi. Antalya Sanayi Odası Başkanı yani ATSO Başkanı ne dedi? Krediler dedi, kredilerin maliyeti dedi, kredilerin bu yüksek faizi dedi, sanayici, iş dünyası ve üreticiler için dedi çok ciddi bir sıkıntı dedi. Bakın bu kredilerin maliyeti sanayiciler, iş dünyası ve üreticiler için çok büyük bir sıkıntı dedi. Bunların inmesi gerekiyor. Bunu da söyleyen Antalya Sanayi Odası Başkanı. Peki indirecek miyiz? Kesinlikle. Benim tahminim 300 baz puandı. 300 baz puan değil. Bu toplantıda ben 500 baz puan faizin inmesi gerektiğini söylüyorum. 500. 500 baz puan inse ondan sonraki toplantıda 400 baz puan inse para politikasında zırnık bozulma olmaz. Zırnık bozulma olmaz. Ama hükümet indirmiyor. İndirmiyor, indirmiyor. Yahu bu hükümet faizci oldu ya. Faizci oldu ya. Bu kadar açık söylüyorum yani. Hani faiz günahtı ya? Ya faiz hani günahtı? Ya faiz yiyoruz ya. Hem de öyle böyle değil. 1000 baz puan faiz yiyoruz. Enflasyon oranında değil mi? Ya enflasyon oranında yani gidin imamlara sorun. İmamlara. Ya en azından enflasyon oranında faiz eder arkadaş. Enflasyonun üzerinde %10 faiz yeniyor. Net faiz yeniyor bu ülkede. Ya burada şimdi din iman kalır mı ya? Hiçbir şey kalmaz. Değil mi? Yani özellikle dindar dediğimiz bir hükümet ne oldu? Faizi çıktı. Olmaz. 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 Bunun inmesi lazım. İnmesi lazım. İnmesi lazım. Evet, şimdi Borsa İstanbul'a baktığımızda arkadaşlar genel olarak şirketlerde hasılatların daha yavaş büyüdüğünü ama alacaklarının daha hızlı büyüdüğünü görüyoruz. Bu alacakların bunun en büyük nedeni nedir? En büyük nedenlerden bir tanesi faiz. Faiz arttığı zaman ekonomiyi yavaşlatırsınız. Ekonomiyi yavaşlattığınız zaman hasılatınızı arttırmakta zorlanırsınız. Hatta hasılatınız yavaşlanır, yavaşlar. Bu haberde olduğu gibi haklı. Alacaklar da hızlı artar. Alacaklar nedir? İşte dediğimiz gibi faizden doğan finansman maliyeti çok hızlı artar. Amortisman maliyeti çok hızlı artar. Ne bileyim vergi çok hızlı artar. Amortisman, faiz, gelir, işte vergi hepsi bir anda fırlar gider. Ne olur bu da net karlılığı indirir.
Net karlılığı indir, hatta sizi net zarara bile sokar arkadaşlar. Bugün yurt dışından gelen en güzel haberlerden bir tanesi de arkadaşlar New York Fed Başkanı, ciddi bir Fed Başkanı John Williams, Eylül'de faiz indirimi var dedi. Faiz kesin gibilerinden konuştu. Ben Eylül'de Amerika'dan kesinlikle bir 25 baz puan faiz indirimi bekliyorum arkadaşlar. New York Fed Başkanı'nın da bu yorumu çok önemli bir yorum. Eylül'de Amerika'dan inşallah bir faiz indirimi gelecek. İnşallah bizden de 500 baz puanlık bir faiz indirimi gelecek arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Şöyle grafiğimize bakalım. Bakın gördüğünüz gibi şurası ayın 27'si, şurası 26, 27. Bakın ilk 2 saat kırmızı, ikinci 2 saat kırmızı, üçüncü 2 saat kırmızı, dördüncüsü kırmızı. Asıl şu büyük bar, belki şuralarda dursak belki yakmayacağız. Trend bozulmayacak ama şu büyük bar trendi bozdu arkadaşlar. Şimdi zaten şöyle baktığımızda ikinci 4 saat sonra zaten 2 saatlik hareketli ortalamanın altına sarktığımız gördüğünüz şurada bir sat sinyali geldi. Sat sinyali geldi. Bu sat sinyali ne demektir arkadaşlar? Yani uzunca bir süre, en az 10 iş günü biz burada şeyi göremeyeceğiz. Nedir o? Yeni bir zirve göremeyeceğiz demektir arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum.